Milyonlarca memur ve memur emeklisini ilgilendiren maaş zammı için süreç kamu görevlileri hakem kuruluyla işlemeye devam ediyor. İlk üç toplantıda zam kararı çıkmazken gözler dördüncü toplantıya çevrildi. Notları alacağız. A Haber Ankara İstihbarat Şefi Arzu Fidan verdi bizi bekliyor. Günaydın dileyelim ve kolaylıklar dileyerek sözü hemen size bırakalım.
Sümeyye günaydın. Özellikle memurların bir Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme süreci aslında bu hafta itibariyle tamamlanmış olacak. Dün aslında dördüncü kez toplanan Kamu Görevlileri Hakem Kurulu otuz bir Ağustos'a kadar artık kararını açıklamış olacak. İlk üç toplantıda herhangi bir zam kararı çıkmazken aslında bugün gözler gerçekleştirecek dördüncü toplantıya çevrilmiş durumda. Süreç sonunda toplamda altı buçuk milyon memur ve emeklisinin iki bin yirmi altı ve yirmi yedi toplu sözleşme zam oranında artık netleşmiş olmasını beklediğimizi söyleyelim. Aslında kısa bir hatırlatma yapacak olursak süreci Hakem Kurulu ilk toplantısını geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirmişti. Sayıştay Başkanlığı'nda gerçekleştirilen ilk toplantıda çalışma takvimi, usul ve esaslar belirlendi detaylı bir şekilde görüşülerek. İkinci toplantıya baktığımızda ise taraflar değerlendirmelerde bulundu bu toplantıda ama bir karar çıkmadı. Üçüncü toplantıya baktığımızda ise o da dün gerçekleşmişti ve daha uzun soluklu oldu. Ancak toplu sözleşmeye dair talepler müzakere edilse de herhangi bir e, netlik kazanmış olmadı. Zam konusu netlik kazanmamış oldu. Yine baktığımızda aslında bugün kurul dördüncü kez saatler on dördü gösterdiğinde artık toplanmış olacak. Kararın açıklanması içinse son tarih yirmi yedi Ağustos, yani yarın itibariyle artık son kararın açıklanmış olması bekleniyor. Alınan karar elbette bağlayıcı olacak ve kesinlikle itiraz edilemeyecek. Aslında on bir üyeden oluşan kurulda kamu temsilcileri, akademisyenler ve sendikaların temsilcileri yer alıyor. Özellikle bu noktaya dikkat çekmekte fayda var. Yine kurulun beş iş günü içerisinde artık bu kararını açıklamış olması bekleniyor. Zam oranını hakem kurulu belirlemiş olacak ilerleyen günler içerisinde. Bu çerçevede aslında kurul kararını almış olduktan sonra taraflara bunu yazılı olarak bildirmiş olacak. E, düzenlemeye göre hakem kurulunun vereceği kararsa bağlayıcı ve kesin hükmünde sayılmış olacak. Özellikle bu noktaya da dikkat çekmekte fayda var. Memur ve emeklisine uygulanacak zam oranı da resmi gazetede yayınlanarak artık paylaşılmış olacak süreç sonunda. E, bu noktada oldukça önemli. Aslında kısa bir şekilde hükümetin son teklifinde ne, ne verdiğini de özellikle hatırlatmış olalım. Son teklifinde memura iki bin yirmi altının ilk altı ay için yüzde on bir, ikinci altı ay için ise yüzde yedi artış önermişti. Ee, yine iki bin yirmi yedi yıl için sunulan teklife baktığımızda yüzde dört artı dört olduğunu görüyoruz. Ayrıca taban aylığa da bin liralık bir ek artışında önerilmiş olduğunu özellikle ifade etmiş olalım geçtiğimiz günler içerisinde. Dediğimiz gibi bugün de dördüncü toplantı gerçekleştirilecek. İlerleyen saatler içerisinde saatler on dördü gösterdiğinde Dördüncü toplantı için e, taraflar artık bir araya gelmiş olacak. E, son olarak özellikle artık kurulun beş iş günü içerisinde, yani artık yarın itibariyle kararını vermiş olmasında beklediğimizde bu noktadan bildirmiş olalım ve sözü tekrar sana bırakalım Sümeyye.